Kuyruğu yamuk Panigale. <laughs>
Ya katlanır plaka yapacağım ama daha şu an yapım aşamasında, çok eksiği var.
Katlanır plaka görüntüyü çok değiştiriyor.
Tabii ki de.
Evet. Dostlar tekrardan selam. Şimdi bir top speed deneyeceğiz. Ondan sonra kardeşim bize motorunu anlatacak. Şu piyasanın en çok merak edilen motoru musun be? <laughs> Of, kafayı da basmış. iki doksan dokuz değil mi?
Tabii ki de.
<laughs>
Hayır, iki yüz doksan dokuz bak yan tarafta yazıyor.
Motor abi, motor biraz küçük gerçekten, evet ama. Hadi.